Geliyor mu Selin?
Geliyor.
Kaçırır mı o hiç? Aferin Ali. Arayı hemen düzeltmişsin. Şaşırdım doğrusu.
Ali istediği zaman çok inandırıcı olabilir. Değil mi Ali?
Plan ne kızlar?
Niye merak ediyorsun?
Suç ortağıyım.
Sakın söyleme Didem. Sürprizi kaçar sonra.
Hayatta söylemem. Ama çok iyi hazırlandık, onu söyleyebilirim.
Aferin size.
Ha?
Geliyorlar. Emre nerede?
Bakın şimdiden anlaşalım. Bana öyle hadilemek yok. Ben kendimi hazır hissettiğimde konuşacağım.
Tamam, anlaştık.
Hayal mi görüyorum?
Geldik işte.
Hoş geldin.
Başına geleceklerden habersiz. Olmaz.
Abla duyacak.
Ee, gelin sizi Ali'lerden uzak bir yere konuşlandırayım.
Yok canım, yanlarına gidelim. Zarımızı düzelttik.
Oh be, sonunda ya.
Kızlar ben gidiyorum. Size iyi eğlenceler. Merak etmeyin.
Emin misin?
Eminim.
Ablam hadi içecek bir şeyler alalım.
Gelmişsin. Çok mutlu oldum. Üzerindeki sana çok yakışmış.
Sağ ol. Hoş geldin.
Selam. Ali ne haber?
İyi.
Abi çok sevindim ya arayı düzelttiğimize. O zaman ne diyoruz? En kötü partimiz böyle olsun.
Aynen.
Nasıl hissediyorsun?
İyi.
Sana inanıyorum galiba.
İkna kabiliyetime mi?
Olabilir. Beni istiyor musun?
Evet.
Öylesine mi yoksa gerçekten mi?
Öylesine istesem hiç Selin'i getirir miyim?
Arkadaşlar, hava da karardığına göre maskeleri takalım.
Taksana sen de maskeni.
Emre, takmadan önce seninle bir şey konuşmam gerek.
Ya tamam konuşuruz. Gel biraz dans edelim hadi.
Ali maskeni taksana ya.
Yok ya, takmayayım.
Ya. Didem. Hemen dönüyorum.
Aa, Mert'in pastasını organize etmeyi unuttum. Benim onu halletmem lazım. Alim, Alim. Mert'in pastasını unuttum. Onu organize etmem lazım. Selin sana emanet.
Tamam. Niye maske takmıyorsun?
Sen niye takmıyorsun?
Ben zaten takıyorum.
Sabah kavga ediyorduk. Şimdi dans ediyoruz. Acayip.
Emre'yle nasılsınız?
Emre iyi bir adam.
Sorunun cevabı değildi.
Sen Didem'le nasılsın?
E Didem iyi bir kız.
Ben seninle ne yapacağım böyle?
Ne yapmak istersin?
Dert ortağım gel ister.
Bakarız.
Emre'yle olmayacak galiba. Tutamadım yine kendimi. Sana hemen anlatıyorum.
<laughs>
Şaşırmadın mı?
E ben söylemiştim sana.
Senin dediğin gibi değil. Emre beni seviyor. Benim kafam karışık. Uzaklaştım.
Bizi kıskandığı için.
Bilmiyorum. Başka bir şey oldu. Bir şey koptu içimden.
Ne olacak şimdi?
Emre'yle konuşacağım. Olmayacak diyeceğim.
Selin, benim sana bir şey söylemem lazım. Senin bugün buraya gelmemen lazımdı.
Niye?
Selin?
Ah! Ah!
Ah, çok affedersin. Ben biraz sakarım da. Ne yapıyorsun sen ya? Şu halime bak.
Ay çok kötü oldu.
Neyse ki çok şanslısın. Bizim yedek kıyafetlerimiz var odaların birinde. Onlardan birini giyebilirsin.
Ciddi misin? Ee hazırlıklıyız. Gece uzun. E ne yapayım o zaman ben giyineyim. Şuraya bak ya, sırılsıklam oldum.
Selin.
Sakın.
Geleceğim birazdan. Siz neye bakıyorsunuz ya?
Bak tatlım, ekrandasın. İç çamaşırların çok güzelmiş.
Kapat şunu, kapat! Kapat şunu! Şunu kapat, kapat, kapat lan şunu! Kapat şunu! Tamam, tamam dön önüne, bir şey yok. Tamam. Dön önüne! Bir şey yok, dön! Bana bak, tamam bana bak. Bir şey yok, tamam mı? Ben bilmiyordum, sakin ol.
Beni kandırdı.
Selin, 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 Selin.
Sen yaptın. Sen yaptın, niye yaptın?
Ben değil. Biz yaptık. Anladın mı biz?
Biz yaptık Ali. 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 Niye yaptın abi, niye yaptın?
Ben bilmiyordum ya.
Lan neyi bilmiyordun? Sen getirdin kızı, sen getirdin. Çık dışarı. Çık dışarı! Çık, çık, çık! Bırak! Çıkın dışarı. Bitti parti. Dağılın! Çık dışarı abi, neye bakıyorsun? Çık dışarı! Çık dışarı! Yürüyün. Yürüyün, çıkın dışarı. Çıkın, çıkın! Didem sen de çık dışarı. Sen de! Yürüyün!
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa. Bir yanıma.